Herkese merhaba, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorulara geçiyorum. İlk soruda abi Hyperion mu yoksa Sentry mi Marvel'ın Superman olarak geçiyor? İkisinde de aynı başlığı kullanmışsın. Marvel'daki direkt Superman diyebileceğimiz karakter aslında yok. Yani sorunun cevabı olarak Hyperion'un orijin hikayesi Superman'e daha çok benziyor diyebilirim. Çünkü dünyaya bebekken geldi, kendi ırkının son üyesiydi gibi özellikleri benzerlik gösteriyor. Ama şunu eklemem lazım. Superman benzeri diyebileceğimiz Sentry ya da Hyperion dışında da bir sürü karakter var ama sadece orijin hikaye olarak değil. Mesela Superman'in çıktığı dönemde Marvel Kaptan Amerika'yı çıkarmıştı ve bu yüzden Marvel'ın Superman'e cevap olarak ortaya sunduğu karakter Kaptan Amerika diye düşünülebiliyor. Veya Sunspot olarak bilinen Roberto da Costa var. Kendisi güneş enerjisini fiziksel güce dönüştürebilen bir mutant. Öyle yani, ona benzer karakterler var. Hani oradaki bir sürü parçayı almış farklı farklı karakterler ortaya koyulmuş ama orijin hikayesi benzerliği olarak Superman'e Hyperion daha çok benziyor. İkinci soru biraz uzun. 6. ve 7. döngüye geçen tek canlı Galactus dedin ya, Celestial, The One Above All, Watcher, Beyonder ve Kozmik canlılar 7. döngüden sonra mı meydana geldiler yoksa bu döngünün başından beri var mılar? Bir de anlamadığım nokta 1. döngüdeki ilk canlı neden kendisini parçalayacak kadar güçlü canlılar yaptı? Celestial'lar, The One Above All ve bazı kozmik canlılar zaten vardı ama Galactus 6. döngüde normal insan gibi bir canlıydı. Hani yanlış ifade etmişsem düzelteyim. Galactus 6. döngüden 7. döngüye geçildiğinde yaşamına devam edebilen tek insan benzeri canlıydı. Tek canlı demek aslında çok da doğru olmaz bu noktada. İlk varlık Celestial'ları neden yarattı? Söylenene göre canı sıkıldığı için. Neden o kadar güçlü yarattığı ile ilgili de net bir cümle yok ama düşüncem şu yönde. Şimdi evren çok geniş. Bu arkadaşlar da buralarda bir şeyler yapacaklarsa eğer güçlü olmaları gerekiyor. Hani hızlı olmaları gerekiyor, çevik olmaları gerekiyor. Hani büyük işler yapacakları için öyle güçlü yarattı diye düşünüyorum. Ama tabii ki net bir cümle yok dediğim gibi. Son soruda Doctor Strange vs. Doctor Kader hangisi yener? Bir de isimlerine niye DR var? Anlamı ne? Doctor Strange doktor ama Doctor Kader ve Doctor Doom'da niye DR var? Victor Von Doom doktorasını Latveria Üniversitesi'nde yapmıştı sanırım ama tam hatırlamıyorum. Doctor Fate ünvanı normalde bir sürü kişiye geçmişti ama Kent Nelson, yani ünvanı alan ilk kişi de zaten doktordu. Doctor Strange de filmde de göstermişlerdi. En iyi cerrahlardan bir tanesiydi kendisi. Doktor ünvanları bu şekilde. Güç kıyaslamasıysa biraz uzun bir mevzu. Onun için bir tane ayrı video düşünüyorum. Onu orada cevaplayacağım. Dedik ve videoyu da tamamladık. Sorularınızı toplamaya devam ediyorum, bilginiz olsun. Hani o yüzden yorumlarda sorularınızı göndermeye devam etmenizi isteyeceğim sizden de. Bu soru cevap videoları da günlük çerez niteliğinde paylaşmaya çalışacağım. Hani her gün paylaşabilir miyim bilmiyorum ama elimden geldiğince fazla fazla paylaşmaya çalışacağım. Hem kanalın aktifliği için de iyi olur diye düşünüyorum. Diğer videolara da tabii ki devam edeceğim. Onları bitireceğim diye bir şey söz konusu bile değil. Bunu da söyledim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Only come out at night. When I wake up, wake up, wake up. Do, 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 is it?